O kadar çok fazla var ki. Yani harbi elektronik yani ürünler. Çok fazla elektronik ürün var. Ve hemen burada da şu ayna işleme sanatı, yine burada da mesela ayna işleme sanatını görebiliyorsunuz. Mesela burada Canan Hanım'ın videoları var, onu çekmiştik, izleyebilirsiniz. Kolay gelsin, nasılsınız? Sağ olun, ben de iyiyim. Merhaba. <laughs> Yok. Siz yorumları gördünüz mü? Size ulaşmaya çalışanlar varmış şehir dışından. Evet. Ben orada gördüm, yorumlarda gördüm. Siz bir bakın isterseniz. Ya Instagram'da galiba. Yani siz bakın oraya, iletişim numaranızı verin. Belki hediye olarak almak isteyen olur.
Telefon değil de hani Instagram üzerinden.
Ya Instagram'dan ulaşırsınız. Yani e, yapan benim, bana mesaj atın diye. Olabilir. Siz bir bakın, kontrol edin. Kolay gelsin. elli liraya taraftar küllükleri yine burada. Hemen sol tarafta yine Dubai parfümleri var burada. Bu ablamız her yerde maşallah. Abla kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldin.
Hoş bulduk. Her yerdesin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sen de ben her yerde.
Evet. Biz pazarın vazgeçilmezleriyiz.